Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Hepiniz bu videoya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videomuzda nasip olursa iki bin yirmi iki Dhbt sürecine nasıl çalışmalıyız? Nasıl etkili bir şekilde iki bin yirmi iki Dhbt sınavından güzel bir puan alıp atanabiliriz? Bugün sınavla alakalı bölümleri inşallah ince ince işlemeye çalışacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz ki iki bin on dört yılında Ö S Y M'ye geçti bu ve Ö S Y M'ye geçtikten sonra daha da zorlaştı. Süre daha azaldı ve sorular daha azaldı. Şu anda D H B T bir ve D H B T iki olmak üzere yirmişer soru var. Toplamda da kırk sorudan oluşmakta. Arkadaşlar bu kırk tane sorunun derslere bölecek olursak on üç dersten toplamda kırk tane soru soruyorlar. Bazı derslerde mesela İslam inanç esaslarından iki tane, ibadet esaslarından iki tane ya da İslam tarihinden üç tane, dört tane ya da beş tane gibi bu şekilde soru dağılımları var. Başka videolarım vardı bu konuyla alakalı. Etkili bir şekilde nasıl çalışabiliriz videosu da sanıyorum ki şu taraftaydı. Kartlar bölümüne eski D H B T videolarımı da bıraktım. Kesinlikle onları da izlemenizi sizlere tavsiye ederim. Bu akşamki üzerinde duracağımız konu biraz daha arkadaşlar teste yönelik. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Ö S Y M'nin amacı teste yönelik sınavlar yapmak. Yani Ö S Y M'nin amacı şu şekilde. Bir dersi okudunuz, anladınız ve bundan muhakeme yeteneğinizle bir çıkarım yapabiliyor musunuz? Bunu yorumlayabiliyor musunuz? Ö S Y M'nin amacı tam da bu. Yorumlamayı ölçmek. Bildiğiniz üzere bazen bir dersten, bazen iki dersten bir sorunun içerisinde soruyor. Yani Ö S Y M bir sorunun içerisinde İslam tarihini, tefsiri, hadisi üçünü bir soruda harmanlayıp bize karşımıza sınav esnasında getirebilir. Eski yeterlilik sınavında nasıl oluyordu? Her konuyla alakalı müstakil sınavlar oluyordu. Bir konuyu ezberlediğimiz zaman biliyorduk ki biz o konuyla alakalı her soruyu yaparız. Tık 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 tık. Ben bir defa girmiştim, liseyi bitirdiğim seneydi sanıyorum ki iki bin on üç yılında. Yani ne biliyorsanız o kadarını işaretleyebiliyordunuz. Ama Ö S Y M'nin sisteminde ne kadar bilseniz de arkadaşlar test yeteneğiniz var mı? Teste dair herhangi bir çıkarım da yapabiliyor musunuz? Ya da o soruyu yorumlayabiliyor musunuz? Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bu akşam üzerinde durduğumuz en önemli konu bir test konusunu bilmek. Eğer Ö S Y M sınavına hazırlanıyorsak arkadaşlar şu şekilde konuyu çalışabiliriz. Ben nasıl çalıştığımı ya da e, hayattaki başarılı olduğum sınavları nasıl çalıştığımı sizlere anlatayım. Siz de kendinizce bundan bir çıkarımda bulunup kendiniz çalışma stratejinizi oluşturabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar çalışacağınız konuyu belirleyin. Tabii ki bundan öncesinde plan, program, onları ilerleyen dakikalarda anlatacağız. Öncelikle arkadaşlar çalışacağınız konuyu belirleyin. Yarın deyin ki falan konu, mesela İslam tarihinden e, falan sayfadan filan sayfaya kadar otuzuncu sayfadan kırkıncı ya da onuncu sayfa ile yirminci sayfa arasına çalışacağım deyin ve yarın olduğu zaman ölüm kalım olmazsa, sağlık bir problemi olmazsa, çok önemli işleriniz olmazsa mutlaka onu çalışmaya gayret edin. Plan program çok önemli arkadaşlar. Yeni bir bilgi öğrenirken, ilmi bir konuda herhangi bir şey öğrenirken ya da hafızlık yaparken ya da neyi sayarsanız sayın arkadaşlar, dili öğrenirken mutlaka devamlılık olmak zorunda. İki gün çalıştınız, iki gün tatil yapayım ben dinlediğim dediğiniz otomatikmen şöyle olacaktır.
İki gün öğrendiklerinizi bir gün devamlılığına getiremediğiniz için o iki günkü öğrendikleriniz konularda çöpe gidecektir. Tabi böyle mecburiyetten ara verdiğiniz durumlarda ise şu şekilde yapabilirsiniz. Hemen genel bir tekrar, güzel bir şekilde, en hızlı bir şekilde anlayabileceğimiz biçimde o konuları okuyup ondan sonra geri kalan bölümleri de çalışmamız gerekiyor. Ama arkadaşlar ara vermeden güzel bir şekilde, mesela tatil olmaz yani bu sınavın işinin. Bir gün tatil yaparsınız, iki gün geriye gidersiniz. En azından bir saat iki saatte olsa en azından genel tekrar günü yapıp o gününüzde hem bol bol istirahat edin, işte çayınızı alın güzel bir şekilde. Ondan sonra hem istirahatinizi edin hem de genel tekrar gününüz o gün olsun. Zaten önümüzde çok bir zamanımız yok arkadaşlar. Şu anda yedinci aydayız. on ikinci aya üç gün kala süreyle, yani on birinci ayın yirmi yedisinde Dhbt sınavı olacak sevgili arkadaşlar. Derslerimizi güzel bir şekilde not alarak çalışalım. Mutlaka not almak çok önemli arkadaşlar. Başka videolarımda vardı. Benim not aldığım defterlerim vardı dört beş tane. Düzenli aralıklarla mesela ben şu şekilde yapıyordum. Bilmediğim her şeyi defterin bir bölümüne yazıyordum arkadaşlar. O bölümden okuya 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 ezberleyerek, mesela benim üç günde, beş günde ya da yedi günde tekrarlarım vardı. yedi gün boyunca çalışıyordum ya da siz fazla konu çalışıyorsanız mutlaka üç günde çalışın. Arkadaşlar not almak çok önemli. Başka videolarımda görmüştürsünüz. Ben Dhbt ya da başarılı olduğum sınavlara çalışırken bunları uyguluyordum. Nasıl yapıyordum? Bir deftere alıyordum. Bilmediğim her şeyi mutlaka yazıyordum arkadaşlar. Mesela bugünle alakalı İslam tarihini tanıştım ya da dinler tarihiyle alakalı Maniheizm'de neler olmuş? Maniheizm yazıp o günkü çalıştığım konuları ard arda yazıyordum. Ondan sonra başlık olarak Maniheizm atıyordum. Her konuyu arkadaşlar birer cümlede özetlemeye çalışıyordum. Mesela İslam tarihinden böyle belirli olayları, önemli olayları birkaç cümleyle özetleyip ardından yoluma de bakıyordum. Arkadaşlar bu şekilde çalışıp ardından genel tekrarlarınızı yaparsanız haftalık, aylık olarak, ama arkadaşlar tekrar yapmadığınız zaman ne kadar çalışırsanız çalışın, isterseniz on saat, isterseniz yirmi saat çalışın. Tekrar yapmadığınız zaman o bilgiler emin olun uçup gidecektir. Zaten eğer vaktiniz, azminiz, gayretiniz varsa günlük tekrar yapın arkadaşlar. O da nasıl olur? Bugünlük çalıştınız, akşamleyin tekrar ettiniz bir on dakika, on beş dakika kadar. Ondan sonra sabahleyin dersinize başlamadan tekrardan dünün, yani bugün çalıştıklarınızı yarın da tekrar edin. Ondan sonra da göreceksiniz ki bunlar sizin kalıcı hafızanıza yerleşmiş ve oradan istediğiniz zaman, yani sınav esnasında olur, görev hayatınızda olur, mutlaka geri çağırdığınız zaman bu gelecek bilgiler olur. Kuru kuru ezber yapmayın arkadaşlar. Bir konuyu ne kadar ezberlerseniz ezberleyin. Eğer testte onu görmediğiniz zaman, nasıl olacağını görmediğiniz zaman mutlaka onda bilgi kaybınız oluyor. İsterseniz yani E, bu dediğim derslerin binlerce defa okumuş olun. Baştan sona ezberlemiş olun. Ama test usulünü bilmediğiniz zaman da maalesef bu güzel olmuyor arkadaşlar. Mesela iki bin yirmi yılında dhbt kampı yaptığım zaman arkadaşlara bunu her hafta, her gün özellikle anlatmaya çalışıyordum. Arkadaşlar test çözelim. Haftalıkta iki üç saat test çözüm saatleri yapıyorduk dhbt kampında. Bu yılda yapmayı planlıyorum. E, aşağıya yorumlar kısmına ben bırakıyorum ya da açıklamalar kısmına internet sitesine. Oradan daha geniş, daha detaylı bilgi alabilirsiniz diye düşünüyorum. Ona da bakarsınız ama arkadaşlar testsiz bu dhbt sınavı çalışılmaz. Her konuyla alakalı atıyorum. Eğer kaynak almak istiyorsanız bir tane kaynak alın. Ben daha geçmiş ya da üç yıl önce, dört yıl önce kaynak almayın. Elinizdeki yani e, okuldaki kaynaklarınız yeter demiştim. Ama o zaman kaynaklar çok yetersizdi. Genelde şöyle iki sayfada yani yirmi sayfalık şeyi iki sayfada özet bir şekilde yazıp bitiriyorlardı o şekilde kaynakları. Ama şu anda o şekilde değil arkadaşlar. Alın bir tane kaynak ya da artık nasıl tavsiye ediyorsanız okul dersinizin kitabı olur, farklı bir şey olabilir. Alın. Güzel bir şekilde okuyun, analiz edin, anlayabileceğiniz şekilde küçük bir özet yazın ve bilmediğiniz her şeyi de mutlaka yazın arkadaşlar. Diğer bir konu arkadaşlar kavramlar. Diyanet'in hangi sınavı olursa olsun arkadaşlar. dhbt olabilir, M B T S olabilir, yurt dışı sınavı olabilir, hac, umre sınavları olabilir. Sözlü ya da yazılılarda kavramlar çok önemli arkadaşlar. Bir de şu bölüme bırakayım, dini kavramlar sözlüğü var. Ona da bakın, arada merak ettiğiniz şeyleri mesela kitapta geçmiştir, mutlaka dini kavramlar sözlüğüne bakın. Orada ne manaya geldiğini bulun ve ezberlemeye çalışın. Konu esnasında unutabilirsiniz ama onu dini kavramlar sözlüğünden bulup birkaç defa okursanız sizin çok işinize yarayacak. dhbt sınavını şöyle düşünmeyin arkadaşlar. Biz yazılı sınava girdik, bu bitti. Hayır arkadaşlar, aksine yeni başlıyor. Bu sınavlara çalışırken ki öğrendiğiniz bilgiler, otuz yıl görev yaparsınız, otuz beş yıl görev yaparsınız, belki kırk yıl görev yaparsınız. Ömür boyu işinize yarayacak şeyler. İnanç esaslarıyla, ibadet esaslarıyla, İslam tarihiyle alakalı öğrendiğiniz bilgiler, eğer İmam Hatip ya da müezzin kayyım olacaksanız her cuma hutbede bahsedeceğiniz konular ya da Kur'an kursu öğreticisi olacaksanız her derste bahsedebileceğiniz, her gün işleyebileceğiniz konular. Bunu bir defada güzel bir şekilde öğrendikten sonra da yirmi yıl, otuz yıl güzel bir şekilde rahat edebilirsiniz. üç ayda, dört ayda sınav kazanılır mı? Şimdi soru gelebilir. Mutlaka kazanılabilir arkadaşlar. Önemli olan verimli, istikrarlı bir şekilde çalışmak. Ama bizde şöyle bir şey var. Biz diyeyim, İmam Hatip çevresi diyeyim, İmam Hatip liseliler, ilahiyatlar diyeyim. Arkadaşlar biz armut piş ağzıma düşü çok alışmışız. Hazır bilgi olsun çok alışmışız. Nereden anlıyorsun diyeceksiniz bana. Yorumlar kısmına yazıyorlar mesela. Google'da bir kere arattırsak onun silsilesini mutlaka bulacağımız ufak tefek şeyleri bile başkalarından Bekler hale gelmişiz. Arkadaşlar bir şeyi merak ediyorsak derslerle alakalı her taraftan araştıralım arkadaşlar. Bir sürü kaynak var. Facebook gibi bir nimet var, Instagram gibi bir nimet var. Mesela orada özetler falan paylaşıyor arkadaşlar. Onlara mutlaka riayet edin. Onları böyle günübirlik okuyun. Elinizdeki sosyal medyayı verimli bir şekilde, güzel bir şekilde kullanabilirsiniz ki ben vakti zamanında D H P T'ye çalışırken e, sosyal medyada soru çözme amacıyla kullanıyordum. Şu anda ise dil bilgimi, Arapça ve İngilizceyi geliştirmek istiyorum. Yine sosyal medyayı kullanıyorum. Önceden Facebook'u kullanıyordum. Şimdi Instagram'ı kullanıyorum. Orada belirli takip ettiğim kişiler var. Mesela kelimeleri paylaşıyorlar. Karşılığında da falan falan yazıyorlar. Onları böyle günlük geç, gelip geçerken birer defa, ikişer defa bakıyorum arkadaşlar. Akılda kalıcılığı oluyor. Özellikle de böyle birkaç kelimeye bakıyorum, ezberliyorum. Ondan sonra atıyorum hafızaya. Ondan sonraki zamanlarda da tekrar edip bunu kalıcı hafızama bu şekilde geçiriyorum. Gelelim arkadaşlar plan program yapma olayına. Arkadaşlar plan programsız bir sınava giriştiğiniz zaman, ki hayatta da böyle, mesela namazların bile planlı programı var değil mi? İlk önce genellikle sünnet kılınır, akşam namazı hariç. Ondan sonra farz kılınır. Ondan sonra varsa son sünnet kılınır. Ondan sonra ilk rekatlarda Sübhaneke okunur. Diğer rekatlarda Fatiha ve Zamm-ı Sure ya da farzın üçüncü dördüncü rekatında ise Zamm-ı Sure okunmaz. Sadece Fatiha okunur. Hepsinin planı programı var değil mi arkadaşlar? Allahü Teala ezelde, dünyanın dönüşünde, altın oranda her şeyde bir düzen ve plan program yapmış. Hiçbir şey şaşmıyor. Mesela organlarımızda kalp, ya ben bugün çalışmayacağım diyor, biliyor mu? Diyemiyor. Bizim de ne yapmamız lazım? Bizim de organlarımız gibi, kalbimiz gibi her zaman çalışmamız gerekiyor. Biz çalışmadığımız zaman arkadaş iki günü birbirine eşit olan bizden değildir diyen bir peygamberimiz var. Onun hadis-i şerifine bile, onun sözüne bile bu sefer muhalefet etmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar bir de şuna dikkat etmemiz lazım ya. Biz güzel bir yeri işgal ediyoruz. Yani tabiri caizse peygamberlik mesleği de deniliyor. Tabiri caizse tabii ki. Biz güzel bir yeri işgal ediyoruz. O işgal ettiğimiz yeri mesela Kur'an-ı Kerim öğretiyoruz. Ne diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Sizin en hayırlınız, bakın eni de koymuş oraya. En hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğreteninizdir. Bizde şüphe var mı? Kur'an kursu müezzin kayyım ya da diğerleri olalım, Kur'an kursu öğreticisi olalım. Ne olursa olsun, yazında olsa, kışında olsa bir şekilde insanlara Kur'an-ı Kerim'i öğretiyoruz. Sadece arkadaşlar Elif Ba'yı öğretmek değil, Kur'an-ı Kerim'in hükümlerini de öğretmek bu vesileyle o sevabı almamıza vesile olabilir diye düşünüyoruz. Tabii ki bu bir yorumudur ama biz insanlara ne kadar faydalı olursak hayatta da o kadar başarılı olabiliriz. Plan program yapmak da bu şekilde arkadaşlar. Allahü Teala her şeyin planını, programını güzel bir şekilde yapmış. Bizlere düşen ne? Dersimizi yaparken, dersimizi çalışırken. Çünkü bu D H B T'ye çalıştığımız her konu inanç esasları olur, ibadet esasları olur. Şu anda bu yüzyılda ihtiyaç duyulan meyveler, bu yüzyılda ihtiyaç duyulan baklavalar diyebiliriz tabiri caizse.
Çünkü niye? Siz bir yere atandığınız zaman ya da İmam Hatip ben okuyorum ya da ilahiyatı bitirdim dediğiniz zaman dı hocasınız arkadaşlar. Eşittir hocasınız yani. İşte hocam falan nedir diye mutlaka gelecekler. Siz bilmiyorum deme lüksünüz yok. Öğrenme diye bir amacınız var. Ama asla da şunu yapmayın. Eğer yüzde yüz kesin bilmiyorsanız biraz geri durun. Çünkü karşınızdaki kişi şöyle bir şeye şahit oluyorsunuz. O söylediğiniz bilgiyle belki elli yıl, belki altmış yıl amel edecek. Onun için bunun sorumluluğunda olalım. Mesela birisine, tanımadığınız birisi gelip soru sorduğu zaman ya bir vakit, vakit sonra gel işte ya da ikindi de buluşalım ondan sonra cevabını vereyim mutlaka deyin. Eğer tanıdığınız birisi ise yani söylemenizde e, direkt sorunun cevabını söylemenizde bir sakınca yok ama mutlaka araştırın. Doğru değilse söyledikleriniz mutlaka düzeltin. Çünkü ömür boyu vebali sizin sırtınıza yükleneceği için ağır bir vebal. Yani hocalık gerçekten çok ağır bir vebal arkadaşlar. Bu konuda çok dikkat etmemiz gerekiyor. Planlarımızı, programlarımızı nasıl yapacağız? Bir gün öncesinden arkadaşlar ben bunun formülünü buldum. Bir gün öncesinden mutlaka yazmamız gerekiyor. Benim ajandam vardı. Şu anda içeride, getirmekle vakit kaybetmeyeyim ama haftalık olarak ben haftamı planlıyorum. Sınavım var. Sınavımı yazıyorum. Herhangi bir programım var? Programı mutlaka saatiyle beraber karşısına yazıyorum. Ondan sonra ise mutlaka bunlara riayet etmeye çalışıyorum sevgili arkadaşlar. Allah'ın izniyle plana, programa sadık kalırsanız, bir gün öncesinde yapacaklarınızı yazarsanız ertesi sabah otomatikmen şeyle başlıyorsunuz güne. Bugün ne yapacaktım? Şunu yapacaktım. Tamam, hemen onu yapmaya başlayabilirim. Gözüyle başlıyorsunuz ve başarılı olabiliyorsunuz. Ama bir gün öncesinden plan yapmadığınız zaman, ertesi güne de kavuştuğunuz zaman ne yapmakla alakalı bir sürü şey oluyor. Onu mu yapsam, bunu mu yapsam derken yarım saat, bir saat bütün enerjiniz gitmiş oluyor. Mesela artı beni örnek vereyim şu anda. Videoyu açmadan önce planımı, programı yaptım ama iki saat boyunca kamerayı bilgisayara bağlayayım, oradan kendimi göreyim dedim. Ama başarılı olamadım. Şu anda telefonu altına koydum. O şekilde kendimi görebiliyorum. Tabii ki onun planı programı yapmadığım için benim yarım saat kırk beş dakikamı, bu videomu çekeceğim zamanımı birazcık sömürdü diyebilirim. Onun için planlı programlı olmaya da dikkat edin. Arkadaşlar diğer bir başlığımız devamlılık. İbadetlerde de az da olsa devamlı olanı daha kıymetli. Aynı şekilde bizim çalışmalarımızda da dünya ve ahiret işlerinde az da olsa çalışmalarımız devamlı olduğu sürece mutlaka bizi bir şekilde başarıya götürebiliyor. Kendimize bir hedef belirlememiz lazım arkadaşlar. Günlük planımızı, programımızı yaptık. Dersimizin nasıl yapılacağını, nasıl özet çıkartılacağını ya da test çözmenin önemine bir nebze de olsa değindik. Şimdi arkadaşlar devamlılık konusu. Bir önceki günden planımızı, programımızı yaptık, koyduk kenara. O gün kaç saat çalışmamız gerekiyor?
Ya da bir önceki gün testler çözdük ama baktık ki yanlışlarımız çok fazla. Arkadaşlar bir de şöyle yapın. Kendinizi sınayın. Soruların arasından on sorudan üç soruyu yanlış yapıyorsanız o soruyu, o konuyu bir daha bakın. Çünkü eşittir yüzde yirmi beş oranında siz yüzde otuz oranında siz o konuyu öğrenmemişsiniz. Ama yüzde seksen iki tane yanlışınız oldu ya da dikkat eksikliğinden dolayı yanlış yaptığınızı biliyorsunuz. Orada da bu açık açık ortaya çıktı, sıkıntı yok onda. Siz dikkat eksikliğinden değil de bilgi eksikliğinden dolayı yanlış yapıyorsanız o konuyu mutlaka en azından özetini bile olsa okuyun arkadaşlar. Bir de şunu yapmayın arkadaşlar. Başka bir arkadaşımız özet, özet çıkarmış. İşte özet kitaplar alayım, şunu yapayım, bunu yapayım. Ya da Facebook'ta özet şeyler buldum. Bunu birazcık uzak duralım arkadaşlar. Alabilir misiniz? Tabii ki alın. Ama ne zaman alacaksınız? Sonra sınava on beş gün kala. Tüm çalışmalarınızı bitirmiştirsiniz. Böyle bir genel tekrar yapayım dediğiniz zaman özet konular o zaman çok işinize yarayacak. Bir de arkadaşlar ben çalışırken piyasada ne kadar soru bankası varsa hepsini toplamıştım ama şu şekilde bir tane soru bankasının bitmesine yakın olmuştu. Hemen, hemen bir tanesini daha sipariş etmiştim. O gelinceye kadar da diğerini bitirip kenara kaldırmıştım. Yanlışlarıma ama mutlaka bakıyordum. Mesela bir kitabı bitirip kenara asla atmayın. Yanlışlarınızı böyle büyük bir fosforlu kalemle parantez içine, artık yuvarlak içine neyse alın. Ondan sonra doğru şıkkı da fosforlu kalemle bir çizgi dahilinde çizin ve onları aylık olarak, mesela şu anda önümüzde çok aylar yok ama bir sene önce çalışmış olsaydınız ya da bir sene önce bu konulara başlamış olsaydınız aylık olarak bunları tekrar edebilirdiniz. Ama bilmediğiniz, yanlış yaptığınız şeyleri mutlaka tekrar edin. Şimdi peki ne zaman deneme çözelim diyecek olanlar için kısa bir parantez açıp ona da değineyim. Arkadaşlar denemeyi şöyle sınava bir ay kala, bir buçuk, iki ay kala mutlaka çözün. Ama nasıl yapın biliyor musunuz? Konuların tamamını okumadan da denemenin başına geçmeyin. Çünkü denemeler o zaman size yanıltıcı cevap verebilir. Mesela bazı denemeler olur. Birinci, ikinci mesela D H B T bir ile alakalı şeyler sorabilir, ağır sorabilir. Ya da D H B T iki ile alakalı siz konu eksiğiniz çoktur. Ama D H B T o konulardan çok soru gelmiştir. Bu sefer eşittir. Siz daha düşük net yapma olasılığınız olabilir. Bu da çok yanıltıcı olabilir. En güzeli e, derslerinizi bitirdiğiniz zaman konu eksikliğiniz kalmadı. Ondan sonra deneme çözmek istiyorsunuz. İşte o zaman denemenizi çözün. Ama ondan önce çözdüğünüz zaman yanıltıcı olabilir diyorum. Ve devamlılık konusuna tekrar dönüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize mutlaka bir saat hedefi koyun. Masanın başına oturduğum zaman ne olursa olsun, telefon da gelse, o da gelse, bu da gelse, birisi de çağırsa, davet de etse, tabi aileniz müstesna, ailenizin dediklerini yapmaya çalışın. Ama sizi işten uzaklaştıracak, dersinizden uzaklaştıracak şeyleri de mutlaka mümkün mertebe uzak tutun diyebiliriz. Çünkü niye? Erteleme hastalığına yakalanabilirsiniz. Şu anda hepimizde olan bir şey. Ee, daha önce bir sürü alım oluyordu.
Ve biz bir şekilde mesela hafız olan arkadaşlarımız için o konuya da değineyim. Mesela hafız olan arkadaşlarımız D H B T'ye hiç çalışmıyorlar. Ben nasıl olsa diyor atanacağım diyor. Ama dini bilgiler konusuna geldiği zamansa hiçbirisini bilemiyor. Otomatikmen düşük puan alıp istemediği yerlere gidebiliyor. Ama arkadaşlar ne olursak olalım. Lisans mezunu mesela lisans mezunu çok düşük puan alsa da atanıyor her halükarda. Ama buna güvenip de çalışmamazlık yapmayalım. D H B T çok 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 önemli arkadaşlar. Biz kendimiz amel edeceğiz. Birisi soru sorduğu zaman biz ona onlarla cevap vereceğiz. O yönüyle de bu konu önemli diyorum arkadaşlar. Soru çözmenin önemine tekrar değinmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Soru çözmediğimiz zaman Ö S Y M'nin sınavından başarılı olma ihtimalimiz yüzde beş, yüzde on. yüzde doksan başarılı olamazsınız soru çözmediğiniz zaman. Başarıdan kastım nedir? Lisans mezunusunuzdur, bir şekilde güldür paldır geçersiniz. Ya da hafızsınızdır, güldür paldır geçersiniz. Ama hanımlarda Kur'an kursu öğreticiliğinde ya da e, İmam Hatip ya da müezzin kayyımda ön lisans ya da orta öğretim mezunuysanız sizlerin arkadaşlar dört elle çalışmanız lazım. Kur'an kursu öğreticiliğin tüm bölümlerinde zaten onu hiç ayırt etmiyorum ama hafızlık ya da lisans mezunu hariç bölümler kesinlikle dört elle önümüzdeki dört beş ayı mutlaka değerlendirmelidir arkadaşlar. Sizler de vakit kaybetmeden muhakkak bunlara göz atın. D H B T kampını açmayı düşünüyoruz tekrardan. Aşağıdan bakabilirsiniz. Yazılarımı vesaire internet sitemde yayınlıyorum. Orada ziyaret ederseniz mutlu olurum. Sizin istediğiniz herhangi bir şey varsa da kanalda yayınlayabiliriz. Bu videomuz buraya kadar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Selametle.